İran, sadece Orta Doğu'nun değil, dünyanın en eski medeniyetlerinden biridir. İşte İran hakkında 5 şaşırtıcı gerçek. İran'da internete erişim büyük oranda devlet kontrolünde. Instagram ve WhatsApp dışındaki tüm sosyal medya platformları yasaklı. İran, dünyanın en büyük doğal gaz rezervine sahip ikinci ülkesidir. Ama bu zenginliğe rağmen birçok halk kesimi ekonomik kriz içinde. Pers takvimi kullanılır ve miladi yıla göre 621 yıl geriden gelir. Yani İran'da şu an 1403 yılı. Tahran'da 5 milyondan fazla motosiklet var. Trafik dünya sıralamasında üst seviyede. Kadınlar yasal olarak başörtüsüz sokağa çıkamaz. Fakat son yıllarda buna karşı direniş giderek artıyor. Eğer bu bilgileri ilk kez duyduysan videoyu beğen ve Bilge Kutusu'na abone ol.